Ara köyündedir oyma kemerin, gurbete göç müdür senin kaderin? Viranedir santan kadırgan serin, çıkalım yaylana Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru. İsli demlikte demlenirdi çayın, uğraşla geçerdi on iki ayın. Kişnerdi yaylanda atile tayı, sürelim kerkide Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru. Şiran'da dokunur ola kilimin, serin çimendan çetin iklimin. Unutmam, unutmam köşesindesin aklımın. Yar edelim Kürtün Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru. Kürtünündedir örümcek ormanın, gereği var mı gurbette durmanın? Kokusu gelir sironla hurmanın, yiyelim köseye Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru. Ben ki sende yanıp sende kavruldum, seninle ağlayıp gülüp yoruldum. Çocuk yaşta daldan dala savruldum. Dönelim torla Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru. Doğal klimadır sanki Karacan, şifa olur Hasan Hüseyin'le can. Canansın, canansın, cansın sen Gümüşhanem can. Göçün Gümüşhane Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru. Cennetten bir köşedir Limni gölün, dalında kuşburnun, bahçende gülün. Ozan Gümüşhaneli olsun kulun, dönelim Kürtüne Şiran'a doğru, köyleri boşalmış virana doğru.